Türkiye genelinde geçen sene yaşanan kuraklıktan en fazla etkilenen illerin başında Çorum geliyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğü verilerine göre iki bin yirmi yılında ülke genelinde tüm bölgelerde yağışlar azaldı. Olağanüstü kuraklığın yaşandığı Çorum geçen yılın son üç ayında ise sadece otuz iki milimetre yağış aldı. Geçen hafta belirli periyotlarla etkili olan yağmur ve kar yağışı ülke genelindeki barajlardaki doluluk oranlarına kısmen etki etse de bu durum Çorum'da içme suyu ihtiyacının karşılandığı barajlara yansımadı. Şehrin içme suyu ihtiyacı Yeni Hayat'la Hatap barajlarından karşılanırken kuraklık nedeniyle barajlarda doluluk oranlarında azalma devam ediyor. on bir milyon metreküpe yakın bir rezervi bulunan Hatap Barajı'nda su seviyesi bir milyon yedi yüz kırk dokuz bin metreküpe gerilerken yirmi beş milyon üç yüz altmış üç bin metreküp rezervi bulunan Hatap Barajı'nda doluluk oranı ise yüzde on iki olarak ölçüldü. Çomar Barajı'nda ise üç milyon dört yüz yirmi bir bin metreküp su bulunuyor. İçme suyunda tehlike çanları çalarken Çorum Belediyesi su sıkıntısı yaşanmaması için yatırımlarına hız kesmeden devam ediyor. Mevcutta aktif olarak kullanılan dokuz kuyuya ilave olarak Tarhan Köyü'nde altı kuyu daha açarak su kuyusunu on beşe yükselten belediye, Tarhan Köyü'ndeki iki kuyuyu Yeni Hayat Barajı isale hattı ile buluşturarak devreye aldı. Koçhisar İsale Hattı projesi başta olmak üzere bu alanda dört yüz milyon liralık yatırım yapmaya hazırlanan belediye, bir taraftan da yeni su kaynakları araştırmaya devam ediyor.